Tamamdır kardeşim. Ee, ben o zaman senin Pitera'yı alıyorum. Ee, Pitera için isim isteyen var mı bu arada? Ona da bir isim vermiş olalım. Ee, varsa chatten bizimkilerden biri. Zorbey'e ne oldu? Gire, giriş yapamadı sanırım ya. Şu yukarıda e, şey var diye hatırlıyorum babuşlar. Buralarda metal vardı diye hatırlıyorum. Yanlış da hatırlıyor olabilirim. Oyun bir geriye atıyor bu arada ben Pitera'yla iyice ittirdikçe. O bir parça sıkıntı. Kim ilk ben yazdı onu göremedim bu arada. Tarık'cığım senin adını verelim o zaman. Şöyle bir geleyim. Umarım doğru bir yerdeyimdir ya. Tarık babuşum teşekkür ederim yayına katıldığın için. Eyvallah. Ee, can mı veriyoruz, ne veriyoruz bir tık daha? Bence ağırlık verelim ya.
Ağırlık verirsen tatlı olur. Lan onu eşek olarak...
A- Eşek mi? Hayda.
Evet.
Tamam, burada buldum birazcık metal. Burası temiz mi peki? Kanka bu arada hızlı uçunca beni haritada geri geri atıyor. O yüzden çok hızlı gitmeyeceğim.
Zorbey tutunamıyor sürekli. Sobe...
Aynen, Zorbey tutunamıyor. Arkadaşlar bana da aynısı oldu.
Evet evet.
kırk dakika oyuna girmeyi bekledik ya. Kankacığım peki sen fırın yapabiliyor musun?
Nasıl fırın? Ocak var zaten. Yaptım ya, duruyor.
Ha, ocak.
Metal fırın duruyor.
Tamam. Ben sana getireceğim metali. İsim verildi arkadaşlar. Tarık yazdı. Ee, çarpan şey Dino hasar çarpanı bir buçuk, sunucu beş x. Hani genel olarak beş x aldık. Amaç aksiyon göstermek ya böyle yani, çünkü e, düşünsenize misal bak mod kurulu değildi geçen seferki save'de. Abi öldük, kaç defa geri gittik geldik, böyle bir, bir şeyler yaptık, canımız çıktı ya.
Ya modlar aslında
Aksiyon izletemiyoruz, anladın mı? Şimdi hani metali eriteceğiz. Pardon balım, sözünü kestim.
tamam.
E, metali eriteceğiz babuşum. Gideceğiz direkt o albino şeyi avlamaya, Rex'i avlamaya. Kanka bu arada obsidian buldum, alayım mı arada?
sekiz tane getirirsen bir tane makas çıkartırım. Sadece sekiz tane.
Ee, şey bir vardı önümde birazcık, aldım hepsini. Metal bayağı topladım. Hani metal kazmayı boşa harcıyormuşum gibi düşünme, bayağı topladım.
Yenisini yap. Ya ne olur yenisini yaparız. Ne olacak yani harcasan ne olur.
Eyvallah balım. Bir yerden bir sesler duyuyorum ama chat. Evet, aşağıda yırtıcılar var abi. Şu bağıran var ya, Yuta, e, neydi onun adı?
Yuti, yuti, yuti.
O Yuti'yi gördüm. O Yuti fena. Buradan aşağı inmemek lazım. Babuşlar biz en güzeli çok uzaklaşmadan Pterodon'umuza binelim. Ölsek problem değil de Pterodon'u kaybetmeyelim ya.
Kendine aslında bir tane Pterodon aslan aslında çok tatlı olur biliyor musun Samet? Bir seçten sonra.
Balım, bayıltıcı okların tamamını harcadım.
Yani tamamını harcamamış olsam on numara olurdu da.
Ben de bir tane arbalet.
Bayıltıcı okların tamamını harcadım ben ya. O T-Rex'i evcilleştirmek için hani böyle e, ama az daha bayılıyordu biliyor musun?
Evet. İki, iki ok daha olsaydı kesin.
Bir, biraz e, şey karavana attım birkaç tane.
Son oku bana atmasaydım bayıltırdık onu ya.
Değil mi?
<laughs>
O ya bir tane ayağına attım hayvanın, bir tane de sana attım. O son okları atmasaydık güzel olabilirdi. Mavi çiçekler nadir çiçek olabilir. Toplamayı denesene.
Evet. Nadir çiçek bu arada da böyle çık.
La, lazım olursa Yasin şey yapar, bana ses eder, toplarız ya.
Yani ben hallederim onları. Sıkıntı yapmayız. Ama nadir çiçek, evet doğru.
Do, e, teşekkür ederim bilgilendirme için. Çok teşekkür ederim babuşum, sağ olasın.
Bu arada Ark'ın en büyük haritalarından bir tanesi Ragnarok. Buradayız şu anda. Bayağı büyük.
Ya Ark'ın en büyük haritalarından biri, ejderhalar falan var. Yani e, bu save dosyası diğerine göre birazcık daha eğlenceli olacak diyebilirim. Biraz değil, baya baya eğlenceli olacak.
Griffin falan var. Griffin'i avlayacağız daha.
Aynen, griffinler, ejderhalar.
Dodo çağından başladık. Dodo çağından başladık. İlerliyoruz bakalım.
Yani diğerinden çok daha eğlenceli olacak diye düşünüyorum.
Ya geçen sefer kurardım ama Samet istemedi kanka, modlar çok sıkıntı çıkartıyor.
İlk, evet ilk beş bölüm e, birazcık kuru sıkıya gitti.
Samet dedi bana çünkü kanka modlar.
Ama yani modsuz oynamanın, oynamanın ne kadar zor olduğunu, modun kıymetini görmüş olduk. Bak bu şekilde sezon üç de olur, sezon beş de olur. Bunun yeni oyunu Dark and Light'ı da kurarız. Gıyabında ben e, bilgisayarıma upgrade de yapabilirim. E, birazcık hani ailemden izin alıp tabii ki. Bilgisayarıma bir tık upgrade yapıp o Dark and Light'a falan da girişebilirim. Yani e, bu şekilde akıcı olduğu sürece serinin önü açık. Ve tabii ki sizin ilginizi çekmeye devam ettiği sürece.
Ki yani e, içeriği bilmez ya, ben hallederim şey işini. Ben biraz farm yaparım diğerlerinden.
Lan bayıltıcı okum olaydı keşke, bir Raptor alırdım ya.
Madende, madende geçireyim. Raptor ne yapacaksın? Rex alacaksın.
Arek, ama Raptor hızlı kanka.
Kanka Rex de çok hızlı, öyle deme şimdi biz ayarlı.
İşte ama Raptor hızlı yani. Hızlı bir güç olurdu elimizin altında, güzel olurdu.
Ama çöp çar. Bana göre Raptor çöp çar.
Öyle deme ya. Bak bizim var ya zamanında Zor Bey, ben Berha'ya hep beraber eğittik Raptorları kanka. Kaleye gittik. Öldük ondan sonra ama olsun yani.
Yani.
O o, o zevk yeter.
Oraya
O zevk yeter.
kanka burada bir tane yaratık var. Kaplan gibi bir şey ama tüm duvarlara tırmanabiliyor. Düz duvara tırmanıyor. Onu sana alacağız. Onu da çok
Efsane olur. Efsane olur. Yayında babuşlara da göstermiş oluruz.
key, çok keyif alacaksın onu kullan.
Babuşlar bu arada burada mağaralar falan var ve o mağaraların e, metal çıkan bölgeyi bilmiyorum bu arada. Arıyorum öylesine. Aha metal.
Şeyde kanka ilk doğduğumuz yer var ya, mavi obelisk. Oraya doğru.
Tamam.
Onun orada ben hay-
Ee, şey böyle e, kaleler falan var. Fortress var böyle kocaman bir tane. O kalelerin içerisinde bir ton yaratık dolu, şey dolu falan filan, böyle aynı mağara gibi. Temizlemesi çok keyifli. Şimdi hani mağara basık baba. Sürekli ayağın kayıyor falan filan. F P S drop yiyorsun, bir şeyler oluyor. O kale öyle değil abi. Fortress harbi çok sağlam. Ee, ben acayip keyif alacağımızı düşünüyorum açıkçası. Aleykümselam babuşlar, yeni gelenler hoş geldiniz hepiniz.
Burada uyuyan dinozor falan uyuyor gece olunca.
Evet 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 evet. Onu e, geçen oyunlarımdan biliyorum. Uyuyan dinozor var, sadece gece hareket edebiliyor. Kendisi bir yırtıcı. Harbi sağlam yırtıcıdır ama böyle. E, ilk sezonda görmediğiniz çoğu dinozoru burada görebileceksiniz.
Alırız onu. Ya sıradan alacağız dinozorların hepsini. Samet eğer şey yaparsa da.
Balım devam ederiz. Niye devam etmeyelim? Yalnız bir e, senin Pitara'yı birazcık avlanıp e, level atlatabilir miyim? Şeyi az geldi çünkü ağırlığı.
Sen eve dön.
Nice.
Oklar hazır. Demiri getir. T-Rex'i alalım sonra sen bence daha mantıklı olur.
Senin Pitara level almadı. Yavaş geliyorum bu arada ama geliyorum eve, tamam. Tamam, aldı leveli. Verdim ağırlığı üç yüz altmış yedi. Bronto kesebilir mi bu?
Keser, çok rahat kesiyor. Ya bir de şöyle bir şey var kanka. Ne çok fazla ne çok az.
Boynuna vur.
Tam dengesini ayarladım onun. iki saat uğraştım.
Kesinlikle eline koluna sağlık kanka.
Ya e, sıfır nokta beş sıfır nokta beş arttırdım şeyleri. Hani öyle ayarladım. Giriyorum, deniyorum, sonra tekrardan çıkıyorum fazla olmuş.
Ayın, ay, Ayınklo var şey hani böyle bizim metal aldığımız da.
Ankilo.
Ayınklo bayıltıcı okum yok ki ya.
Olsun ya, alırız.
Yani keşke bayıltıcı okum olaydı. Balım demirleri e, almaya devam ediyorum. Senin Pitara'ya level atlattım biraz. E,
Sen aslında o demirleri getirsen bir tane şey yapsak direkt aksiyon çok tatlı olur biliyor musun? Yakışık.
tamam şu iki demiri de alayım.
Yasin.
Balım beş yüz ağırlık yaptım.
Efendim
Kalanını ne vereyim?
Stamina, stamina çok fazla zaten. Damage, damage de ağırlık var.
Tamam. Ee, bir dal can verdim. Biraz damage verdim. Bir dal daha ağırlık verdim.
Oyunda beni öldürsene.
Öldürüyor mu?
Aynen öldür, sonra bir daha davet at.
Narko mu yedirsem acaba?
Yok, öldür, direkt öldür.
<chuckles> Dur kafes yapıyorum. Ateşin üzerinde sarkıtacağım. Öyle kolay öldürmek olmaz.
Öldüreceksin ki gireceğim.
<chuckles> Tamam. Dur kafana vur.
Öldürden ki gireceğim.
Kafayı yedim ya.
<laughs>
otuz defa kırk defa. Oğlum lan.
Kanka sen onu bir de işte bize sor. Golem e, bu haritada var mı bilmiyorum babuşum.
Var var var. Var var golem var.
Yani golem varmış.
Hem de golemin şeyi var. Yani böyle çok güzel şeyler var bu haritada. Göstereceğim onları. Samet önden göndereceğim kanka git bir bak diye. <chuckles>
Arkadaşlar bizim e, şey böyle sağ olsun Yasin yayın kontentini bayağı arttırıyor. Tek bir sıkıntımız var. Adamın şeyle Colony Survival'la arası barışmıyor.
Ya unutuyorum, unutuyorum, unutuyorum.
Kardeşim bak bir, bir dene, tadından vazgeçemeyeceksin. Güzel oyun gerçekten.
Ya oynamak istemiyordum değil, unutuyorum, aklımdan çıkıyor. O kadar dolu ki kafa.
Hak verebiliyorum kardeşim. Lav golemi var mı? Bilmiyorum abi ama bence ejderhalar bile çok keyifli olacak.
Ya Love Golem'i değil de ee, şey var. Göstereceğim. Spoiler vermeyeyim. Daha güzel şeyler var beyler.
Kardeşim bak ben sana kastıklarımı getiriyorum. bin beş yüz metalimiz, yüz doksan obsidyenimiz var. Hemen evin yolunu tuttum geliyorum. bin beş yüz metal kastık. Kendine arbelet yap. Ee, bayıltıcı okları alalım ikimiz. Şu albino T-Rex'i avlamaya gidelim. Hatta ve hatta yapabilirsek demir zırhları da yapalım. Ee, gerçi tabii ki bin beş yüz demirin bir erime süresi var. O erime süresine de bir şey yapmak lazım da. Bu arada Ark bugün beleş veriliyorsa arkadaşlar kendi aranızda oynadığınızda sunucularınıza mukayyet olun abi.
Modları size verebilirim. Yok da ghostlamazlar da onları. Yani,
Ya şey hani G T A Online gibi değil daha, daha ya aslında öyle, doğru diyorsun. G T A Online gibi değil bu.
yani bizi ghost şey yapmaz. Onlar bizi ghostluyorlar ya. Lan adam bir baktım kanka sen.
Bir baktı adam listeye diyor dört kişi birden. Bugün verileceği söyleniyor da tam emin değilim.
Aynen.
Epic Game, Epic Games'ten verilecek diyorlar babuşlar. Epic Games'ten.
Evet, Epic Games ama sezon pesi vermez. Bizim kadar haritanız olmayabilir. Hani normal olarak verir büyük.
Lan bu arada o ghostlayan adamların dördünde de Ragnarok haritası var değil mi?
Evet.
Herifler teçhizatlı ha. İnanılmaz ya.
Ragnarok ücretsiz harita, ondan gelmişlerdir de. Bende diğer bende sezon pass var. Hani diğer harita.
Balım e, güzel sıçmışsın şeyi.
Ne? <laughs>
Dur gideyim de şunları kenara atayım.
Çöpleri attım be ya. La, Samet var gıcık oluyorum. Ne var ne yoksa atıyorsun şeyin.
İftira atma be.
Chest'lerin üzerindeyken kafayı yiyorum ya. Seven Days'te de mi böyleydi? Şey getiriyor deme, boya getiriyor.
İftira atma be. Bo- boya getiren ben değildim.
İnanılmazsın.
Yalan konuşma.
Biri boya getiriyor.
Yalan konuşma. O boyayı ben getirmedim.
Yasin.
Gel Zor Bey gel. Tutunamadı çocuk.
Aynen beni öldürmeni bekliyorum abi.
Öldürdüm. Gel.
Öldün.
Ama sen bana offline'da davet atıyorsun.
Online mi?
Görünmüyor davet.
Nasıl ya? Bir daha bak bak.
Şimdi geldi.
Bak tohumları falan alıyorum kanka.
Atma bir yere, atma. Sana vuracağım.
Tohumlar lazım mı?
Onlar lazım tabi, tarla yapacağım.
Ebe amık desene be. Fırın nerede fırın?
Sen bir
Ha, arkada. Attım ben beş yüz tane demiri.
seni var ya. Bak sana bir şey göster.
Göster balım.
Bak. E, Dur.
Benim bayıltıcı oklarım nerede?
En üzerinde. beş saniye beklersen sana çok tatlı. Gel.
Oğlum bu demirler ee, <laughs> nasıl eriyecek? Fazla fazla ocak yap bu arada. Ben de sana şey getireyim, odun getireyim, ocak sayısını fazlalaştır. O ne lan?
<laughs>
Beyler adam parası Pterodon'u söktü götürdü. Adam Pterodon'u söktü götürdü. Pterodon'u.
Nasıl?
Kanka mükemmel. Yani sürekli abi şey gibi düşün chat.
Bu haritada bu gerekliydi.
Sürekli ee, bir yere gittin diyelim işte T-Rex'le Mirex'le eve döneceksin, şey yapamıyorsun, ışınlayıcın da yok. Orada T-Rex'in öldü. Bok gibi kaldın. At Parasaur'u çıkar böyle seni seçtim Pikachu diye. Ama mükemmel bir şey bu arada o ya. Balım o zaman bak bana bayıltıcı okları ver. Ben kendime Pterodon avlamaya gideyim. Bir e, Pterodon avlayayım ben de.
Şimdi kötü bir şey var. Bu Pterodon nasıl hangi tuşla bırakıyorduk?
İki defa E. İki defa F.
Yok olmuyor. Ha tam iki defa F'de.
Aa bak seni seçtim Pikachu diyorsun, atıyorsun.
Tut.
Geri nasıl alıyorsun?
Üzerine aşağı. Pick up de. Bak sağ envanterde gördün mü? Adam değişti falan.
Ha evet evet. Sonra da Pikachu. Pika pi. Hah, tamam güzel. Balım e, bayıltıcı ok ver de ben de kendime dino alayım be.
<laughs> Vereyim canım.
Ve bir saniye. E, önce ben bir ocak sayısını arttıracağım.
Kapıdan bir çekilir misin?
Vurma amık vurma.
Ha çekildi. <laughs>
Bekle bir ocak sayısını arttırayım. beş tane daha ocak yapıyorum ha.
Zorbey chat'teymiş girmediği için haberin olsun sen.
Tamam eyvallah. Balım girilmiyor bu arada. Harbiden girilmiyor biliyor musun Zor Bey? Öyle bir sıkıntı oluyor ya.
Böyle arkasının amısına koyayım diyeceksin sonra.
Siktir git buradan.
<laughs> Ne aldın be?
Dodo'ya attım, bir şey yok kanka.
Ni Eee? Bu senden daha değerli şu anda.
Niye lan, ne boka yarıyor lan?
Olsun. O evin süsü.
Ya getirip ağzımın dibine atma şu tavuğu.
Sensin tavuk.
Kardeşim bak.
Dodoma laf etmez misin kardeşim lütfen?
Seri hızlı ilerlesin diye çalışıyorum şu an.
İlk defa çalışıyorsun, yemin ediyorum gözlerim doldu.
Şevkimi kırma. Hepsinin içine odun koyup getiriyor. Bir tur şöyle bir odun dönelim chat.
Abi e, ben de trollemediğim için tatlı gelişeceğiz yani. Çünkü e, öteki türlü Yasin'in sırtına çok yük bindirmek istemiyorum. Kanka dün hatta gelecektim. Benim uploadlar akşam dokuzda bitti biliyor musun? Öldüm öldüm.
Dün ben ejderhaları falan çıkarttıydım. Sen gelseydin tat. Bizim yumurta vardı ya.
Hı hı.
Ondan üç tane ejderha birden çıktı. <laughs> Çok şanslıydım ya.
Nasıl ya?
Vallahi ya. üç yüz çıktılar.
Ama kanka onların hepsini şeyde gösterelim, videoda gösterelim. Yayın dışı şey yapmayalım ya.
Ya ondan değil, ben farm yaparken hani dinozor olsun, ağırlık olsun diye ejderha. Ona bir baktım üzerinde yumurta var. Çıkartayım dedim, üç yüz çıktı.
Bu arada imkanın varsa kanka sana zahmet her yayın sonu save'in bir backup'ını al. Yani e, save dosyasını kopyala yapıştır, bir yerde yedeğini sakla. Oldu ki hani böyle Super Mario'ların öldüğü gibi bir vakaya rastladık hani.
Tamam.
E, kapatırız. Gelecek yayın oynadığımızda o yedek aldığını kurarsın.
Öyle daha.
Tekrardan bok gibi bir şeyler olmasın yani, derdim o.
Onu yapayım, o bana iyi hatırlat.
Arkadaşlar şimdi dört yüzer tane odun koyacağım hepsinin içine. Yasin'in harbiden gözler yaşlı. Çünkü ee...
Vallahi ilk defa çalışıyor chat bu arada. Yalan.
<laughs> vallahi ilk defa çalışıyorum bak, doğru söylüyor adam.
Ağlamamak için kendimi zor tutuyorum şu an.
E kardeşim benim, hep sana mı bin-, bineceğiz be? Hep sana mı yük bindireceğiz? Müsaade et canım.
Oklarına şu son yetmiş tane de craftlayayım. O Rex'e gidiyor.
Gidelim balım.
Bu arada Rex beni hayatta yakalayamaz. Sen kendi adı, ya şey, kendi kendini düşün.
Aa, ben hallederim kankam, hiç sorun yok.
Ben de yüzde yüze, yüzde iki yüz elli hızlı oldu. Craft yaptıkça güzel X P geliyor.
Ee, on beş altıya bölünür mü? Bölünmez. Ne yapalım? üç yüz üç yüz bölelim mi hepsini? Şurada bir üç yüz tane dursun. Ee, üç yüz üç yüz bölünmez bu. iki yüz elli iki yüz elli bölünür mü? iki yüz iki yüz iki yüz elli iki yüz elli de bölünmez. iki yüz elli iki yüz yirmi iki yüz yirmi iki yüz otuz. Tamam yani denk olmadı. Matematik öldü ama sallayın. Önemli değil. Önemli olan demirlerin hızlıca erimesi ki hani demir çağına e, ilk
Samet al.
üç bölümden geçtik. Bir saniye balım. Bu arada bir şey soracağım.
Bayıltıcı oklar var.
Bu e, ateşler şey yapıyor mu?
Damage vuruyor sana. Al.
Tamam. yetmiş üç tane bayıltıcı yok.
Güzel.
Balım bir saniye. Tek bir eksiğim var. Onu halledip geliyorum hemen.
Zırh yapmaya girişmeyeceğim chat, merak etmeyin. Zaten o kadar yapacak canım yok. En azından elimdeki arbeleti onarayım. Sıkarken yarı yolda kalmayalım. Tamamdır balım.
İnşallah bayılacak pes. Hadi gidelim.
yetmiş iki ok bende var. Ben yürüyerek gideceğim. Herhangi bir dinozora ihtiyacım yok.
yetmiş yedi de bende var.
Su ihtiyacımı giderdim. Bir buzdolabı yapsan çok tatlış olmaz mıydı?
Sonra yaparız be.
Tamam, tamam.
Dönüşte sözüm olsa sana dolap yap.
Ee, yüzde iki yüz yürüyüş hızım var. dört yüz staminam var. Direncim iki yüz. Neredeyse bir K ağırlığım var. Hepsi yeter ya. Ben ee, geliyorum, birazcık arkanda kaldım. Merak etme, hemen geliyorum. Evlilik sözü gibi. <laughs>
Çok ideal ayarlamamışım ama stat.
Kanka mükemmel bence. Bence mükemmel. Çünkü ne aniden çok avantajlı duruma geçiyorsun, ne de ee, çok fazla sıkıntı yaşıyorsun.
Çok boku da çıkmıyor. Acı çekmemizi önledim ya biraz.
Ya acı çekmekten değil, izleyen adam da sıkılır kanka. Şey gibi bir şey bu, hani E U dörtte Ulm seferi. Ne, ne yapacak chat? Bekleme ekranını izleyeceğiz böyle. beş x'e de alınmıyor oyun.
Rex nerede? Ha burada.
üç x'te.
Amık Rex'i.
Başlayalım mı? Başladım balım. Neden ben peki?
Hayır. Kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
Bayılacağım mı lan? Torporun sıfırlanmadı mı? Ah! Ah! Ah shit bro. Boğulacağı alana çekmemeye çalışacağım elimden geldiğince. Ben kendimi yem edeceğim galiba ya.
Kanka kaç. İki kaç sonra vur. İki kaç.
Burası hep şey bu arada, kara. Yani e, bizim işimize gelir de suya giriyor. E bir yudum suda boğulabilir mi bu?
Kayıtlıyorum kayıtlıyorum. Bu olmaz bu. Allah.
Kaçıyor bu arada.
Şerefsiz. Yok sana geliyor.
Kaçmıyor bu arada.
Bağır bağır bağır. Var. Senin üzerine bineceğim, sana vuracağım. Nereye kaçıyor?
Şimdi öyle de demeyelim de. Kaçıyor mu?
Sana kaçıyor kaçıyor.
Yıkıl be, yıkıl be.
Ha öyle sok bakayım kafanı.
Götü duvarın içinde kalırsa ne olur? Ölür mü havasızlıktan?
Hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şey olmuyor. Hiç... Dur devrildi mi?
Yok, devrilmedi kankam.
Ana kim vurdu? Aa bana demeye çatıyor.
Şeyler, çampiler geldi, ben aldım onları ayak altından.
Bayılacağım mı artık şerefsiz?
Aldım çampileri ayak altından.
Allah'ım!
Sıkmaya devam ediyorum seninle.
Nesin böyle ya? Ama albinosun sen.
Torporu bitmedi kardeşim.
En albinosun. Seni istiyorum. Sana vuracağım kırbaç.
Ama suya gitme, suya gitme.
Helal be bayıl.
Oh be.
Git Pterodon'u getir.
Abi delik deşik oldu be ya. Getiriyorum, hemen getiriyorum.
Yok tamam. Öyle getirme getirme, attım ben şeyi. Statlara bak.
Of. Abi statları bir saniye bakayım. Statları geçtim. on dört K torpor mu doldurduk vura vura?
Evet.
Götümden neden kan geldiğini şimdi anladım abi. on dört K torpor doldurduk chat. on dört K.
yüz kırk level. Aslan par.
Öf yani harbiden öf baba. Merak etme, narko falan koymayacağım kardeşim. Önündeki şeyi aldım sadece.
Nasıl yüz kırk level?
Emeğimize sağlık kankam, ne diyeyim yani. Elimize sağlık.
Bir de dişi.
Ben
Senin çocukların bir tatlı olur ki. <laughs>
öf. Kanka şey e, rengi de çok güzel bunun ya. Yasin bir de full ayarlarda uğraşıyor. on numara. Fokras'cığım
Sorma var ya, bende bir gözük.
indirdik balım, indirdik nihayet ya. Alandaki dilpoları falan temizliyorum.
Yanlışlıkla buna vurursam ben de sana vururum.
Yo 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 Yakı, yakınında bile değilim. Yakınında bile değilim. Sıkıntı yok kankam. Bizde troll bitti.
Kabilede hiç savaş çıkartmıyor. Bu ne lan? İki mızrak da iki aynı anda kır.
Kılıç böyle envanterin daha rahat bir yerinde olsa keşke. Ee, ben o zaman kendime Pterodon almaya falan gideyim. Çünkü burada sana yardımcı olabileceğim bir şey kalmadı galiba.
Aynen. Sen git benim
Kendime büyük, yüksek level bir Pterodon buluyorum.
yüzde otuz altını alma. yüz level ve unutma.
Tamam. Tamam. Giderken eve bir uğruyorum.
İhtiyacımız yok. Benim Pterodon'u al.
Tamam. Tamam, o Pterodon'la avlayalım.